Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım bizi, anne babamızı, zürriyetimizi, kardeşlerimizi, ailemizi, burada bulunan bulunmayan bütün Müslümanları hepsini rahmetinle bağışla. Günahlarımızı bağışla, sebatımızı artır, ayaklarımızı kaydırma. Kafir ve zalim ve münafıklara karşı bize yardım et. Ey Rabbimiz! Seni bütün noksan sıfatlardan tenzih eder, kemal sıfatları ile tavsif ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka hiçbir bilgimiz yoktur. Şüphesiz alim ve hakim olan ancak sensin. Ey Rabbimiz! Utanacak veya yanılacak olursak bizi hesaba çekme. Bize gücümüzün yetmediği şeyleri yükleme. Bizi affet, bizi bağışla, bize acı. Sen bizim Mevlamızsın. Ey Rabbimiz! Bizi ve neslimizi iman ile daha önce vefat etmiş din kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde inananlara karşı hiçbir kin bırakma. Ey Allah'ım! Şüphesiz ki sen çok şefkatli, çok merhametlisin. Gözümü açıp kapatıncaya kadar bile beni nefsimin eline bırakma. Şeytanın tuzağına düşürtme ve bana nasip ettiğin din ve imandan, sağlık ve afiyetten mahrum eyleme. Ey Allah'ım! Her türlü görünür görünmez kazalardan, belalardan, hastalık ve musibetlerden, şeytanın şerrinden, korku ve endişelerden beni, ailemi, sevdiklerimi, bütün Müslümanları muhafaza eyle ya Rabbi. Ey Allah'ım! Senden rahmetine mücib olacak amelleri, mağfiretine vesile olacak ibadet ve taatleri, her günahtan selameti, her iyilikten çokça yapmayı, cennetine nail olmayı, ateşten necat bulmayı dilerim. Ey Allah'ım! Acizlikten, korkaklıktan, tembellikten, düşkünlük derecesine varan ihtiyarlıktan, cimrilikten, kabir azabından, cehennem azabından, hayat ve ölüm fitnesinden sana sığınırım.
Ey Allah'ım! Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem senden ne hayır dilemiş ve istemişse ben de dilerim. Nelerden sana sığınmışsa, sığındığı şeylerden ben de sana sığınırım. Yardımına sığınılacak ancak sensin ve ancak senin yardımınla hayırlara ulaşılır. Güç ve kuvvet ancak sendendir Allah'ım. Ey Allah'ım! Senin sevgini, seni sevenlerin sevgisini, beni senin sevgine iletecek ameli senden isterim. Ey Allah'ım! Senin sevgini bana canımdan, ailemden, malımdan ve soğuk sudan daha sevimli kıl. Allah'ım, dualarımızı Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhara'da, Arafat ve Mina'da yapılıp kabul olunan dualar arasına ilhak eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve ila cemi'ül enbiyai vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha ma's selavat.